Yıllar önce yaptığım ve hayatımı değiştiren aile diziminden bahsedeceğim bugün. Önce biraz ne olduğundan bahsedeyim, sonra da kendi deneyimime geçelim. Psikoterapist Bert Hellinger tarafından geliştirilen aile dizimi, aileleri, okulları, kurumları ve hatta ülkeleri birer sistem olarak görüyor. Hellinger bu sistemlerin üç temel ilkeye göre işlediğini keşfetmiş. Bunlardan ilki aidiyet ihtiyacı. Aileye doğarak ya da evlilik yoluyla dahil olduğumuzda ait oluruz. Bu sistemde herkesin bir yeri var. İki, sosyal düzen ihtiyacı. Bu ilke kronolojik sıraya dayanıyor. Örneğin eş olmak ebeveynlikten önce geliyor. En büyükten küçüğe kadar her bireyin ailede özel bir yeri var. Hayatta olmasalar bile bu yer korunmalı. Ve üç, denge ihtiyacı, alma verme dengesi. Bu ilke ilişkilerde dengeli bir alışverişi esas alıyor. Sen bana biraz verirsin, ben sana biraz daha fazlasını veririm. Bu sayede ilişkiler sürer, gelişir gibi. Bu üç ilke aile sisteminde bozulduğu zaman düğümler ve sistemik semptomlar oluşuyor. Bunlar geçmiş aile kuşaklarında çözülmemiş bir meseleye işaret ediyor olabilir. Bu mesele fark edildiğinde kişi artık bu semptomu taşımak zorunda kalmıyor. Böylece kişide bir özgürlük ve iç huzuru hissi geri geliyor. Dizimler grup ortamında başka katılımcıların aile bireylerini temsil etmesiyle yapılabiliyor. Ya da bireysel seanslarda figürler kullanılabiliyor ya da çevrimiçi uygulamalar kullanılarak da gerçekleştirilebiliyor. Aile dizimi oldukça hızlı ve şaşırtıcı derecede özgürleştirici sonuçlar veren bir terapi yöntemi aslında. Evet, gelelim bana. Ben bundan yaklaşık beş yıl kadar önce bir kurumda çalışırken bir öğrencim vardı. Benden yaşça büyük, saygı duyduğum bir kadındı. Onunla ders harici böyle derin sohbetlere dalardık hayat hakkında. Bana kitaplar önerirdi, bazı öğretilerden bahsederdi, deneyimlerini anlatırdı. Sonra bir gün yine biz konuşurken ben biraz sıkıntılı bir dönemimdeydim o zamanlar. Bana dedi ki hocam işte ay aile dizimi diye bir şey var. Hatta adını bile tam söylememiş olabilir. Yani bir şey var, benim gittiğim bir topluluk, bir grup gibi. Size iyi geleceğini düşünüyorum. Böyle bir şey denemek ister misiniz? Bir düşünür müsünüz acaba dedi bana. Ben de tamam dedim o an. Çünkü bana kim ne söylerse inanabilecek ya da onu deneyecek bir ruh halindeydim. Çünkü bir çare arıyordum. Yani biraz buhranlı bir dönemimdeydim. Tamam dedim. Bana yakın bir tarihe işte böyle böyle bir tanıdığım var. Böyle böyle bir seans olacak. Şurada olacak. Gelir misin dedi. Tamam dedim. İşte eve gittim. Biraz araştırayım dedim. Bakayım nedir bu aile dizimi.
Bir bakıyorum böyle YouTube'a falan bakıyorum, videolar gördüm, araştırıyorum. Bana böyle bir tiyatro gibi geldi bu. Hani sanki bir sahne var ve insanlar böyle bir tiyatro oynuyorlar, böyle tiyatral hareketler, konuşmalar bir garip gelmişti bana açıkçası. Ben oraya gideceğim ve bir sahne şovu izleyeceğim zannediyordum. Hiçbir şey bilmeden gittim yani ben oraya. Bu arada aslında öğrencime sormuştum nasıl bir şey olacak, bana biraz fikir versen gibi. Ama bana öğrencim dedi ki hocam ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu ancak yaşayarak anlayabileceğim bir şey. Tamam dedim. Neyse o gün geldi ve gittim. Kadıköy'de bir yerdeydi, böyle bir otelin toplantı salonunda. Girdim içeri, ya içeride yaklaşık böyle on beş kişi falan var. Yaşlılar var, gençler var, kadınlar, erkekler, böyle karışık bir grup. Rastgele bir araya gelmiş bir grup insan. Sonra bu öğrencim de bize katıldı. Hepimiz tanıştık. Sohbet edildi önce biraz. Sonra bu aile dizimi danışmanı hanımefendi bize sistemi anlattı. Sistemin nasıl çalıştığından, bu sistemin ne olduğundan, dengeden, düzenden, birazcık da bizi neyin beklediğinin temelini anlattı. Az sonra yaşayacağımız. Yaklaşık bir buçuk saat civarı bu şekilde bir eğitim aldık önce. Sonra yine çok fazla bir fikrim olmadan, hiçbir şey bilmeden seansa geçtik biz. Artık alan açılacak ve bir dizim yapılacaktı. İlk açılımda ben herhangi bir görev almadım. Herhangi bir şekilde ben alana çıkmadım, seçilmedim de çıkmadım da. Ben katılımcı olarak katılmıştım ilk seferinde. Yani benim aileme dair bir açılım, bir dizim olmayacaktı. Bana göre ben rahattım yani bu yüzden. Bütün gün oturup izleyeceğim diye düşünüyordum. İşte böyle ilk insanlar çıktı alana, böyle hareketler yapıyorlar, bir şeyler söylüyorlar. Ben hepsi birbirini tanıyor işte ve bir tiyatro oynuyorlar zannediyorum. Bu insanlar birbirini tanımıyorlardı bile. Ya ben bunu çok sonra anladım. Ama ben o şüpheci yaklaşımlarımla bunun da böyle bir rol olduğunu düşünüp yok yok hani bunlar net birbirini tanıyor ve bu bir senaryo, bu bir tiyatro. O kişi kendini iyi hissetsin diye ona ailesinin böyle kendisinin bir yansıması gösteriliyor falan. Kafamda kuruyorum ben o sıra. Heyecanlıyım da bir yandan. Biri bana da bir şey demesin diye böyle kenarda durdum, pıstım, izliyorum. Sonra bir kadın çıktı. Kadınla da böyle oturduğumuzdan beri böyle bir enerjimiz çekiliyor. Böyle arada bir bakışıyoruz onunla. Bir garip geliyor bana. O kalabalığın içinde farklı geliyor. Neyse çıktı işte kadın. Probleminden bahsetti ve onun için alan açılacak. Birini seçmesini istedi danışman. Garip bir şekilde beni seçeceğini biliyordum. Bekledim ve beni seçti. Sonra çıktım.
Ortasına geçtim alanın. Ama ben gülmemi zor tutuyorum. Böyle öne öne doğru bakıyorum böyle. Çenemin altına sıkıştırmışım kafamı, gülmemeye çalışıyorum. Diyorum ki Meryem ne yapacaksın? Kızım senin burada ne işin var? Sen burada ne yapabilirsin ki? Hayır, sen bu tiyatroyu da bilmiyorsun. E sen bu senaryoyu da bilmiyorsun. Sen ne oynayacaksın kızım? Ne diyeceksin şimdi? Hani ben böyle şeyim, ay ben ne yapacağım? Modum buydu yani benim. Ve kararıma çok pişman olmuştum. Orada olduğum için çok kötü hissettim. O bir dakika içinde. Onca insan oturuyor, böyle daire şeklinde oturuluyor bir de. Herkes sana bakıyor. Bakmasa bile öyle hissediyorsun. Neyse sonra birkaç kişi daha seçildi böyle temsilen. Bana dedi ki danışman, Meryemciğim dedi, ne hissediyorsun? Ben hala böyle skripte bir senaryoya ihtiyacım olduğunu ve onu okumam gerektiğini düşünürken bir anda bir odaklan dedi kendine, bir bak içine bakalım sen ne hissediyorsun şu an dediğinde kadın bir his geldi bir şekilde içime. Kendi böyle özbenliğime, kendi fikirlerime, düşüncelerime ve duygularıma sanki böyle incecik bir perde çekildi içeriden ve böyle beynimin ön lobuna, ön kısmına başka böyle kontrol edemediğim, ele geçirmişlik böyle hissi vermeyen ama nasıl izah edeceğimi de bilmiyorum. Bir şekilde kalbime hisler, aklıma fikirler, dilime kelimeler gelmeye başladı. Dedim ki ben yalnız hissediyorum. Kötü hissediyorum ve çok korkuyorum. Dizlerim titriyor o an. Soğuk soğuk terliyorum. Onları söyleyen benim o anda, dudaklarımı oynatan sesimi, o artikülasyonu, ya o sesi, o konuşma eylemini gerçekleştiren kişi benim. Ama onlar benim fikirlerim değil. Bu bana biraz korku verdi açıkçası. Ama devam etmek istedim. Yani rezone olmak deniyor buna. Kendini oraya verebildiğin zaman ve o duyguyla rezone olduğun zaman doğru bir şekilde yansıtıyorsun. Kendi fikirlerini, duygularını karıştırmadan olan neyse onu yansıtabiliyorsun. Ben rezone olmuştum bana göre. İşte devam ediyor böyle, durum çözülüyor. Çok da detay vermeyeyim, bir başkasının açılımıydı çünkü. Bir anda sahneden çıkmak, böyle ortamdan gitmek istiyorum. Söyledim bunu. İşte danışman dedi ki tamam çık. Çıktım gittim de zaten. Arkalara doğru gittim. İşte ben bunları yapıyorum ama sanki ben yapıyorum ama ben yapmıyorum bunu. Çok garipti. Sonra bir süreç geçti. Bazı şeyler söylendi ve bir şekilde ben oraya tekrar geri geldim alana. Hani hüngür hüngür ağlıyorum. Hüngür hüngür. Ciğerim çıkana kadar ağlıyorum. Yanaklarım pespembe olmuş. Böyle yüzüm şişmiş. Bütün gün ağladım zaten o gün bu arada. E daha sonra da işte bir şekilde o tıkanıklık giderildi. O problem çözüldü. Onların da biraz derin problemleri vardı. Ardından oturdum. Sonra bir daha gün boyunca hiç oturamadım. <laughs> Çünkü neredeyse artık her dizime çıkmıştım. Ama şöyle garip bir durum vardı. Çıktığım her duygu ya da kişi bende olan benim durumumu yansıtıyordu. Yani çıktığım her rol diyeyim, Benim o anki hayatımdaki problemimi yansıtıyordu. Hep korkan, kaçmak isteyen, bir yere bağımlı, bir yere bağlı olamayan, böyle köksüz rollerdeydim. Çok yoruldum o gün ama o, o onlar, o problemler, o görülmeyenler, onlar ortaya çıktıkça orada sen de rahatlıyorsun garip bir şekilde. Yani bu alandan sen de besleniyorsun. Belki senin ailene ait bir dizim değil o an orada olan ama sen kendinde olan o problemi, o eksikliği yaşayan bir enerjiye, bir frekansa girdiğin için bir şekilde sen de bundan şifalanabiliyorsun. Bu benim ya yaşadığım en mistik deneyimdi diyebilirim. Bu gerçekten deneyimlenmeden bilinemeyecek bir şey. Kesinlikle ve kesinlikle her dizimimde, her deneyimimde şok oluyorum hala. Çok garip geliyor yani bu bana. Bu arada sonrasında da defalarca gittim. Hala daha gidiyorum. Çok seviyorum. Orada olmayı, o alanda olmayı çok seviyorum. Çünkü bana çok iyi hissettiriyor. Orada hem başkalarına yardımcı olarak hem kendime yardımcı olarak bir rol almam bana çok iyi hissettiriyor. Ardından yine katılımcı olarak katıldıklarım oldu. Sonra kendim ailem adına bir açılım yaptırmak istedim. Orada da yine problemli bir dönemimden geçerken bir dizim yaptırdım ve hayatımdaki o problemim zaman içerisinde çözüldü çok şükür. Asla beklemiyordum bu arada. Hani tam bunca deneyim yaşadım, etkilendim, wow, okey, ama ben o dizime giderken böyle bir çözüme ulaşabilecek diye düşünmemiştim açıkçası. Benim dizimim bu arada aidiyet hissi üzerineydi. Ben evimle alakalı çok fazla problemler yaşadım. Ev sahipleriyle, evimle, ev arkadaşımla, yani bir türlü dikişi tutturamamıştım. Çok fazla ev değiştirdim. Bir Anadolu yakasındayım, bir Avrupa yakasındayım. Ya bir türlü güvende hissedebileceğim, yaşayabileceğim sağlam bir alan bulamıyordum. Ve bu bana kötü hissettiriyordu. O aidiyet hissi olmadığı zaman köksüz hissediyorsun ve bulunduğun yere ait hissedemiyorsun. Hiçbir yere ait hissedemiyorsun ki. Sonra ben de bununla ilgili bir dizim yaptırmak istedim. Ve bu dizimde ortaya çıktı ki bizim anne tarafı da baba tarafı da gerçekten göçle sınanmış. Özellikle bu etkiyi baba tarafından aldığım ortaya çıktı ve göçün belli başlı kalıntıları olmuş şahıslar üzerinde, benim soyum üzerinde diyeyim. Bir şekilde orayı çözümledik. Zor oldu bu arada. Hani öyle bir sihir oluyor, böyle hemen de düzeliyor gibi bir durum değil asla. Çünkü o alanda da zorlanmalar yaşıyorsun. Çok fazla zorlanabiliyorsun. Mesela kabul etmek istemedim asla. Yani orada kabul etmem gereken bir şey var. Orayı olduğu gibi kabul edebilirsem bir şekilde hayatımda o problemin çözüme ulaşacak. Ama ben belki on dakika hayır istemiyorum dedim. Hayır istemiyorum. Yani bunu bilinç düzeyinde yapmıyorum. Ama o an bilinçliydim bu arada. Herhangi bir rol aldığım bir şey değildi. Kendi dizimimde Kendim olarak girmiştim ve kabul edemiyordum asla. İnatlaşıyordum yani. Bu arada danışmanım dünya tatlısı bir insan. Bu tarz durumlarda o seni çok fazla zorluyor. Diyor ki bak kızım, burayı bir şekilde kabul etmezsen sen bu sorunu çözemeyeceksin. Hayatın boyu bununla yüzleşeceksin. Yani seni orada öyle bir gaza getiriyor ki artık yapabiliyor olman gerekiyor. Yine yapamıyor musun? Başka destekler, başka ihtimaller, başka duygular yine sana desteğe gelip orada bir şekilde onu çözümlemeni sağlıyor. Bunlar gerçekten çok yorucu şeyler. İnsanın ruhu yorulur mu? Evet, sanki ruhumun bir bedeni var ve o yoruluyormuş gibi bir his yaşadım. Ama çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel insanlara yardımcı oldum. Onlar da bana yardımcı oldular. Çok keyifli, ağlamalı, inişli, çıkışlı, yüksek, derin şeyler yaşıyorsun orada. İmkanı olan herkes en az bir kere deneyimlemeli bunu. Çünkü aşırı mistik bir şey. İnanılacak gibi değil. Diyorum ya, ben tiyatro sandım ve değildi. Olmadığını çok güzel bir şekilde öğrendim. Daha sonra arkadaşlarıma da bahsettim bunlardan. Çünkü çok etkilenmiştim. Arkadaşlarım da geldi. Onlar da bambaşka deneyimler yaşadılar. Onlarınki de böyle epey sansasyoneldi. Beni şey çok etkiliyor. Bazen mesela yaşlı bir abi gelmiş. Hani diyorum ki ne işi var acaba? Yani nasıl karşılaştı bununla? Dışarıdan bakınca hayatta buna inanacak bir profil yok. Belki ön yargım bu benim ama bir bakıyorsun alanda öyle şeyler çözümlüyor, ağlaya ağlaya belki yerlere bile düşebiliyor. Bu arada şov değil bu çünkü dizinin bağı tutmayabiliyor. Mesela sakat bir insanı yansıtan birisi gerçekten bacağını hissetmeyebilir. Ya da kafasından vurulmuş bir insanı yansıtan birisi gerçekten kafasında bir delik hissedebiliyor. Ya da çok dinine bağlı bir insanı yansıtan bir insan dualar okurken, böyle tespih çekerken falan bile bulabiliyor kendini. Bazıları çok çekingen başlıyor. Kendi hikayeleri gizli olsun istiyor. Ama gün sonunda bir bakıyorsun artık herkes herkesin hikayesini ezbere biliyor ve herkes herkese o kadar rahat, o kadar açık ki. Belki arkadaşına olamayacağın kadar, belki annene babana olamayacağın kadar. O an o kişiye yakın oluyorsun. Çünkü herkes sorunlarını paylaşıyor ve bir şekilde hayat sizi öyle bir araya getiriyor ki o kadar insanı acıdıkları yerden, o kanadıkları yerlerden bir bağ kurduruyor ve oradan birbirlerine şifa vererek güçleniyorlar. Yani çok romantize ettim şu an, <laughs> çok farkındayım ama gerçekten böyle bir şey. Ben böyle cümleler kurabileceğim bir sistemi hiç tanıyacağımı düşünmezdim. Çünkü eskiden özellikle bu spiritüel alanla tanışmadan evvel hiç böyle şeylere inanmayan bir insandım. Bana göre yalnızca görebildiğim şeyler gerçekti. Gözümle göremiyorsam Yoktur. Ama böyle şeyler deneyimleyince insan farklı bir boyuta çıkarıyor bu sizi. Çıkarıyor da demeyeyim de dönüştürüyor. Farklı bir boyuta götürüyor. Farklı bir deneyim yaşatıyor ve bir daha oradan geri dönüşü yok bunun. Değiştin artık yani. O deneyim sonrası farklı bir insan olacaksın. Böyle çok ekstrem şeyler de var bu arada. Bazen cinayetler ortaya çıkabiliyor. Hiç ortaya çıkarılmamış cinayetler çıkabiliyor. Bazen gizli ölümler ya da mesela birinin kardeşi ölmüş ama ondan saklamışlar bu durumu. Bir şekilde orada ortaya çıkabiliyor. Herhangi bir giz olmuyor yani. O danışman hani sizden ailenizin bilgilerini öğreniyor ve bir fikri var. Onu orada ortaya çıkartıyor gibi bir şey değil. Senin alanın açıldığı zaman senin ailen, senin enerjilerin, ailenin enerjisi yansıyor oraya. Mesela benim ilk açılım olduğu zaman anne ve baba tarafı ikisi de çıkarılmıştı. Çünkü iki tarafta da göç vardı. Etkiyi nereden aldığımı tam olarak danışman bilememişti. Öyle bir oldu ki anne tarafı ve baba tarafından bir yerden böyle bir akrabalık olabilir mi? Ya da bir tanıdıklık, bir akrabalık, aynı köy olur, bir şey olur falan olabilir mi dedi bana. Dedim ki yok. Böyle bir şey yok yani. Sonra öğrendim ki benim annemin köyü geçmişte babamın köyünde. Kütük yani o E-Devlet'ten baktım. Aynı köydelermiş eskiden. Yani annemler daha sonra başka bir köye gelmişler. Ben bunu bilmiyordum mesela, bilemezdim. Alanda ortaya çıktı bu. Yani bu büyücülük, falcılık gibi de değil. Ama çok farklı bir yansıma. Biraz zaman çizgisini görmeden düşünmemiz gereken bir fenomen. Evet, benim deneyimim böyleydi. Sizden daha evvel deneyiminiz var mı? Yani varsa deneyimleri dinlemek çok isterim. O yüzden yorumlara bekliyorum. Muah!